Merhaba, Aslan Burcu için iki bin yirmi yılı yorumu bu. iki bin yirmi yılında Aslan Burcunu neler bekliyor? Bazı şanslarından nasıl faydalanabilirler? Bu şanslar hangi konularda? Bunları anlatmak istiyorum. Aslan Burcu'nun şans gezegeni Jüpiter altıncı evlerinde yer alıyor. altıncı ev onların günlük rutin işleriyle ilgili, üzerinde çalışıp halletmeleri gereken konularla ilgili, belki onlara yardım eden, servis veren, hizmet eden kişilerle ilgili olabilir ya da kendi çalıştıkları ortam, çalışma çevreleriyle ilgili olabilir. Belki evde bakım verdikleri kişiler ya da bakım verdikleri hayvanlarla ilgili de olabilir, sağlıkla da ilgili olabilir. Bu konularla ilgili şansları var Aslan Burcu'nun iki bin yirmi yılında. Fakat bu şanstan işlerini halletmek konusunda olsun ya da günlük rutin işleri konusunda olsun, bu şanstan yararlanmaları güle oynaya olmuyor. Jüpiter böyle bir şans alanında değil iki bin yirmi yılında. Daha fazla disiplinli ve planlı çalışarak elde ediyorlar, şanslarına kavuşuyorlar. Disiplin, planlı programlı olmak onların şanslarına ulaşmaları için tek yol gibi görünüyor. Çünkü başka gezegenler de var bu alanda. Onların arasından şansınıza ulaşmanız için daha disiplinli, daha temkinli hareket etmek gerekiyor. Ve bundan bahsettikten sonra bütün yıl boyunca en büyük şansınızın hangi alanda olduğundan bahsettikten sonra tutulmalardan bahsetmek istiyorum. Tutulmalar öncelikle Aslan Burcu'nun on ikinci evinde gerçekleşiyor. Yılın ilk yarısında, Ocak ayındaki tutulmadan bahsediyorum. Yılın ilk bölümündeki tutulma bu. Ve bilinçaltı konularınız aktivite, aktive olabilir. Biraz daha düşündüğünüz, işe kapandığınız bir dönem olabilir bu dönem. Belki sizin bilmediğiniz başka konular olabilir. Çok fazla hakim olamadığınız konular olabilir. Onlarla ilgili harekete geçmek için elinizde veriler olmayabilir ve biraz daha fazla düşünmeye, taşınmaya sevk olabilirsiniz bu tutulmayla. Yılın, yıla başlamak için belki de daha fazla fayda elde etmek için de iyi bir sizin için hazırlık dönemi olabilir bu dönem. Sonra devam ediyoruz. Haziran'da bir tutulma var yılın ortasında. Yılın ortasındaki tutulmalar ise sizin beşinci evinizde gerçekleşecek.
Beşinci ev sizin eğlence hayatınızla ilgili, eğlence hayatınız, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili olan konular, hobileriniz ya da e, bazı göz önünde olduğunuz durumlar olabilir. Biraz belki toplum önünde bir konuşma yapmak, spor faaliyetine katılmak gibi olabilir bu. Göz önünde olduğunuz, dikkat çektiğiniz, kendinizi göstermeye çalıştığınız konularla ilgili bir durum olabilir. Böyle bir durumla bir ilgili bir hazırlık içindeyseniz birkaç defa göz, gözden geçirmeniz gerekecek Haziran'ın başındaki bu tutulmayla. Çünkü bu zamanda yakın çevrenizle ilgili bazı gözden geçirmeniz gereken durumlar var. Belki kısa yolculuklarla ilgili, eğlence alanınız bununla ilgilisi, kısa yolculuklarla ilgili bir gözden geçirmeniz bir durum olabilir. Ya da sizin düşündüğünüz bazı konuların tam olarak sonucu erdirmemiş olabilirsiniz. Biraz daha üzerinde düşünmeniz gerekebilir. Eğlence konularıyla ilgili biraz daha zaman var yani. Bu konuda aşk hayatıyla ilgili biraz daha zaman var sizin için. Bunu elle tutulur hale getirebilmeniz için. Burada tam olarak somutlaşmıyor. Daha sonraki tutulma sizin yine on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Yani bu biraz daha, daha bilinçaltınızla ilgili hazırlığınız devam ediyor. Bazı şeylere zihinsel olarak da hazır olmanız gerekiyor yılın ortasında. Daha sonraki tutulma ise tam Temmuz'un ortasında gerçekleşecek ve sizin yine altıncı eviniz, yani çalışmayla ilgili olan eviniz aktivite, aktive olacak. Burada şansınız vardı zaten ve burada çalışmayla ilgili işlerinizin sonucunu erdirmeyle, sonuca bağlamayla ilgili bazı yine gözden geçirmeniz, düşünmeniz gereken konular var. Yalnız bu konuları hallettiğinizde bunlar sizin bir daha karşınıza çıkmayacak. Burada birkaç defa karşınıza çıkabilir, belki birkaç defa üzerinden geçmeniz gerekebilir bazı günlük rutin işlerinizle halletmeniz gereken konularla ilgili şeyleri. Ama sonra bunları halledebilirseniz burada belki birkaç defa üzerinden geçerek bir daha sizi rahatsız etmeyip o konular hallolacaktır. Ve yılın son tutulmalarından biri de sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor. on birinci ev grup çevrelerinizle ilgili bazı kulüpler olabilir, bazı grup aktiviteleri olabilir.
Arkadaşlarınız olabilir ya da sizin bazı umutlarınız, dileklerinizle ilgili durumlar söz konusu. Bu konularla ilgili düşünüyor olabilirsiniz yılın son bölümünde. Ve son tutulmada sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. Belki arkadaşlarınızın yardımıyla yeni bir gönül macerasına başlayabilirsiniz burada. beşinci ev aşk, ilişkiler konusunu da canlandırabilir sizin için. Çocuklarla ilgili olan durumlar aktive olabilir. Özellikle genç insanlarla ilgili belki bir sevgiliniz olabilir bu dönemde, yılın sonunda. beşinci evde daha çok hobilerle, aşk, eğlence hayatıyla ilgili olduğu için yılın sonunda bu konularla ilgili güzel bir haber de gelebilir size. Bunları da söyledikten sonra Aslan Burcu'na iki bin yirmi yılında mutluluklar diliyorum.